Asrın felaketinin ardından inşasına başladığımız yuvaları bir bir tamamlıyoruz. Ama biliyor musunuz? Daha da önemlisi biz birbirimizi tamamlıyoruz. Her bir köşede özlediğimiz anları, yarım kalmış heyecanları tamamlıyoruz. Ve üst üste koyduğumuz her tuğlada çocuklarımızın yüreğindeki neşeyi tamamlıyoruz. Bir dakika durmuyoruz. Çünkü içinde nice mutluluklar yaşayacağınız sıcacık evleri tamamlıyoruz. Geleceğimizi, yarına olan umutlarımızı tamamlıyoruz. İşte tam da bugün söz verdiğimiz gibi asrın inşasında üç yüz bininci konutumuz tamam.
Hanım kaç yüz bin olmuş?
Üç yüz bin olmuş bey, üç yüz bin.
Maşallah maşallah.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle altı Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on altıda Malatya'da düzenlenecek törenle üç yüz bininci konutumuzun anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyoruz.